Marmaris'e annesiyle tatile gelen on altı yaşındaki İngiliz Faye Jones'la kayıplara karışan Muratcan Ertani, Muğla Emniyet Müdürlüğü ekiplerinin düzenlediği operasyon sayesinde genç kızla Muğla'da yakalanmıştı. İngiliz basınında da geniş yer bulan ve çeşitli iddiaların ortaya atıldığı olayın ardından Muratcan Ertani suskunluğunu bozdu. Ertani, İngiliz Faye Jones'la sosyal paylaşım sitesi Facebook üzerinden tanıştıklarını söyleyerek olayın nasıl geliştiğini anlattı.
Biz internet üzerinden tanıştık. Kendisi beni daha önceden Barlar Sokağı'nda gördüğünü söylüyor. Facebook'tan eklemişti beni. Bir senedir filan internet Facebook'tan konuşup görüşüyoruz. İşte en son geldiğinde Haziran'ın yirmi yedisinde otelde görüştük. Öyle arkadaştık, şeydik.
Faye Jones'un on altı yaşında olduğunu bilmediğini söyleyen Ertani, internetten çıkan haberlerden öğrendiğini söyledi.
Yine on altı yaşında olduğundan haberim yoktu. on dokuz yaşında olduğunu sanıyordum. Ama ailesiyle de beraberken hani ailesi, annesi çok üstüne düşüyor, küçük çocuk gibi davranıyor filan bize. Ben kıza söyledim hani bu türlü ortamda dedim ben bulunamam, çocuk bakıcısı gibi dedim davranıyorlar dedim sana. Ben dedim kendi ortamımda takılacağım, benim dedim ortamım farklı. Olaylar hızlı gelişti, bir, bir süre görüşmedik. Daha sonradan işte böyle böyle gel beni al götür dedi. Benim hani niyetim onu alıp götürecektim ben. Yaşı büyük zaten, annesinin de son günü, annesi o gün gider, kız burada daha önceden planladıkları gibi iki ay daha nenesiyle kalacaktı. Hani akşamına dedim ben annesi gittikten sonra götürürüm nenesine bırakırım. Ve burada gezer, konuşur, muhabbet ederiz yine diye düşünüyordum. Böyle.
Ertani, polisin kendisini aradığını öğrenince korktuğunu söyleyerek bir maceraya atıldık ve Marmaris'ten kaçtık dedi.
Hani ben de biraz çekindim. Polis bizi aradığını her tarafta duyunca bütün arkadaşlarımı karakola götürmüşler. Hani polis çok kapsamlı çalıştı bu konuda gerçekten. Ben de çekindim. Bir şeydi, maceraya atıldık, öyle çıktık, gittik Muğla'ya.
Kaçma olayından sonra kendisi hakkında yalan yanlış şeyler söylenildiğini dile getiren Ertani, olaydan sonra herkes benim hakkımda konuşmaya başladı. Benim hakkımda yalan yanlış kötü şeyler söylenmeye başladılar dedi.
Bu olaylar tamamen abartılıyor, çarpıtılıyor. Sanki beni suçsuz gibi gösteriyor ama asıl olay suçlu gibi gösteriyor ama asıl olayda mağdur olan taraf benim yani.
Peki kızın ifadesinde işte ondan korktuğum için beraber kaçmak zorunda kaldım diyor.
O, onu, o artık hani kız mı yalan söylüyor veya da gazetecilerin uydurması mı ondan emin değilim ama böyle bir şey yok. Hani benden korktuğu için benimle kaçıyorsa niye beni otelin önünde bekliyor son gününde? Birkaç saat daha ortada görünmez. Akşam servise biner, çıkar uçağına biner giderler yani.
Ertani, İngiliz kızın bu olayın arkasından kendisine mesaj attığını iddia etti.
Kız.
Tabii bir defa mesaj atmış bana nasılsın filan diye. Ben de hiç cevap vermedim mesajına.